Sana büyük caddelerin birinde rastlasam, elimi uzatsam, tutsam, götürsem, gözlerine baksam gözlerine, konuşmasak, anlasam. Elimi uzatsam, tutamasam, olanca sevgimi yalnızlığımı, düşünsem, hayır düşünmesem. Senin hiç haberin olmasa, senin hiç haberin olmaz ki. Başlar biter kendi kendine o türkü. Yağmur yağar, akasyalar ıslanır. Bulutlar uçur geceleyin. Ben yağmura deli, buluta deli. Bir büyük oyun yaşamak dediğin, beni ya sevmeli ya öldürmeli. Yitirmeli büyük yolların birinde ne varsa. Böcekler gibi başlamalı yeniden. Bu Allahsız, bu yağmur işlemez karanlıkta. Yan garipliğine yürek yan, gitti giden.